Mehir miktarı kaç gram altın? Nikah ile beraber erkek eşine mehir vermekle mükellef olur. Mehir, nikah akdini gerçekleştiren erkeğin eşine verdiği mala veya değerli bir maddeye verilen isimdir. Bu videoda sizlere verilen mehir miktarı kaç gram altın onu anlatacağız. Tabii ki mehir sadece altından mı verilir ona da açıklık getireceğiz. Çünkü zamanımızda artık insanlar mehir olarak sadece altın verebileceğini düşünüyor. Nikah akitlerinde hemen kaç gram vereceksin diye sorular sorulmaya başlanıyor. Hal böyle olunca insanların aklına altının dışında herhangi bir şey mehir verilir mi gibi sorular geliyor. Altın verilirse de en az kaç gram verilir veya en fazla ne kadar verilir gibi sorular da merak edilenler arasında. Bu gibi soruların cevapları ve daha fazlası kaynaklarıyla bu videoda yer almaktadır. Videoyu izlemeye devam ederek soruların cevabını öğrenmeye başlayabilirsin. Mehir miktarı kaç gram altın? Mehir miktarı değil, verilmesi önemlidir. En azı 10 dirhem olup zamanımızı uyarlayacak olursak yaklaşık 30 gram gümüş etmektedir. Ayrıyeten 30 gram gümüş değerinde para da mehir olarak verilebilir. En fazlası için herhangi bir sınır yoktur. Gümüş ve para dışında altın, değerli bir eşya, mal veya mülk de mehir olabilir. Mehir, İslam hukukunda nikah akdinin gereğidir. Bir erkek bir bayan ile nikahlandığı zaman bunun neticesi olarak bu erkeğin o kadına vereceği mehir hakkında Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Kadınlara mehirlerini bir görev olarak gönül hoşluğuyla verin. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir kadını nikahlamak isteyen erkeğe mehir vermesini emretmiş ve şu şekilde beyan etmiş. Demirden bir yüzük de olsa ona ver. Hadisi şerif. Mehir konusu nikah esnasında dile getirilmemiş veya bahsi unutulur ise de kadının mehir alma hakkı vardır. Her ne kadar nikahta mehir ile alakalı konuşma yapılmasa da erkek kadına mehir vermekle mükellef olur. Nikah akdi esnasında mehir konuşulur ise mehri müsemma denir. Akit esnasında mehir konuşulmamış ise ve ilk beraberlik olmadan önce de bir konuşma olmamış ise buna mehri misil denir. Kadın mehir almak yerine kocasına bu hakkını bağışlayabilir, hibe edebilir veya aldıktan sonra istediği gibi de kullanabilir. Bunların hepsi kadının hür iradesi altındadır. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka dini sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.